Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda orkide severleri, orkide hayranlarına ve orkide aşıkları için hazırladım. Bu videomda arkadaşlar orkidelerimize mantar ilacı nasıl hazırlanır, nasıl uygulanır onu göstermek istiyorum. dört litre suyumuza mantar ilacımızdan bir kaşık, bir çay kaşığı arkadaşlar ekliyorum. Arkadaşlar muhakkak elinize eldiveniniz takılı olsun, ağzınızda da maskeniz olsun. Yanınızda küçük çocuk falan hiç kimse olmasın. Çünkü çok çok dikkat edilecek bir durum. Ve iyice sallıyoruz. Şu marka mantar ilacı kullanıyorum demiyorum arkadaşlar. En yakın ziraatçiler, yanınızdaki ziraatçilerden, ilaç satan ziraatçilerden bitki için mantar ilacı dediğiniz zaman onlar size uygun olanını verecektir. Muhakkak arkadaşlar iyice içerisinde erittikten sonra iyice sallayalım. Bu işlem asla içeride yapılacak bir işlem değil arkadaşlar. Balkonunuzda yapabilirsiniz ama şu an balkon müsait olmadığı için ben içeride yapacağım ama tabii ki sonradan çok büyük güzel bir temizliğini yapacağım. Zehirli bir madde. Orkidemizde şu an benim orkidelerimde mantar yok arkadaşlar. Böyle köklerinde siyahlık veya yapraklarda, gövdelerde sarılık olduğu zaman orkidemiz mantar oldu demektir. Ama orkidenizin sağlığı için de kırk günde muhakkak uygulayabilirsiniz. Mantardan korumak için. Evet, ilacımızı iyice erittikten sonra uygulamaya başlayalım. Suyumuzu hazırladıktan sonra sulayabileceğimiz uygun bir kap alıyoruz elimize ve orkidemizin tam bu hizada daldırma yöntemiyle sulayacağımız için tam bu hizada suyun gelebileceği kadar su ekliyoruz. Suyumuzu ekledik içerisine ve orkidemizi suyumuzun içine koyuyoruz. Arkadaşlar on beş yirmi dakika bekletiyoruz. yirmi beş dakika beklettikten sonra arkadaşlar orkidemizi çıkarıyorum. Bakın kökler falan tamamen yeşil olmuşlar. Şöyle altının suyunu süzebileceği bir kaba koyuyorum. Ve açık havada arkadaşlar bir iki saat havalandıracağım zamanınız varsa akşama kadar da havalandırabilirsiniz. Ya da açık bir pencerenin önüne de koyabilirsiniz. Şimdi dışarıda havalandıracağım.
Balkona aldım arkadaşlar. Dediğim gibi en az iki saat arkadaşlar, zamanınız varsa akşama kadar da durabilir. Fakat orkidemizi güneşe maruz bırakmamak şartıyla. Orkidelerimizi balkonda havalandırdıktan sonra içeriye alıyoruz. Yine tekrar arkadaşlar camı açık bırakıyoruz. Dal vermesi için de ısı derecesini oluşturmak için derecemiz de hazır. Güzel bir şekilde mantarlı sularımız verildi. Sağlıklı bir orkideniz için kırk günde bir mantar uygulaması yapabilirsiniz. Bol çiçekli orkideleriniz olsun. Sağlıklı orkideler dileğiyle. Allah'a emanet olun. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.